Herkese merhaba. İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün Counter Strike Global Offensive'de 20 liraya bir envanter oluşturacağız ve bütün silahlarımıza skin alacağız. Olabildiğince fiyat performansı gözeterek bütün silahlarımıza güzel birer skin almayı hedefleyerek bu envanteri oluşturdum. Tabii ki benim verdiğim fiyatlarda aşağı yukarı değişiklikler olabilir siz baktığınız zaman da gün içerisinde veya marketin bazen piyasasının değiştiği zamanlar oluyor ama fiyatlar aşağı yukarı aynı olacaktır. Hızlıca geçelim. İlk silahımız Glock 18 terörlerin default silahı Bunsen Lambası isimli skin'i tercih ettim. Bu silah bende şu anda az aşınmış olarak bulunuyor ve market fiyatı 52 kuruş, gördüğünüz gibi oldukça hoş bir skin. Hızlıca devam edelim. Çifte Beretta'dayız. Kobalt Kuvars skin'i, bu da az aşınmış durumda. Mavi rengin ağırlıkta olduğu bir skin. Hafif beyaz dezenformasyonlar dikkat çekiyor. Ama bence hoş, göze hoş gelen skinlerden bir tanesi. Bunun da fiyatı 85 kuruş. Vakit kaybetmeden P250'ye geçiyorum. Valence skin'i, o da mavi ağırlıklı güzel bir skin. Benim çok sevdiğim bir silahtır P250 ve çok sayıda alternatif var ama ucuz olup da göze hoş gelen skinlerin başına geliyor Valence. Elimdeki görevde kullanılmış özelliğine sahip biliyorsunuz. Görevde kullanılmış olan silahlar, yani görevde kullanılmış yapısında olan silahlar görüntü itibariyle az aşınmışa da benzeyebiliyorlar veya eskimiş de olabiliyorlar. Bu yüzden özellikle görevde kullanılmış bir silah alacaksanız oyunda incele seçeneğine tıklamanızda fayda var almadan önce. Tabii çok ucuza bulursanız da hızlıca almanız gerekiyor, yoksa bir başkasına kaptırabilirsiniz. P250 Valence'ın elimdeki görevde kullanılmış skin'in değeri 31 kuruş. Devam ediyorum. Tek 9 skinindeyiz. Bambu Ormanı isimli skin'i tercih ettim. Tek 9 çok sayıda skin tercihi bize sunmuyor. Skinlerin fiyatları biraz pahalı normal tabancalara göre. Bambu Ormanı skin'i benim aldığım az aşınmış ama gördüğünüz gibi beyaz ağırlıklı olmasından kaynaklı olarak çeşitli yerlerinde böyle siyahlıklar göze çarpıyor. Bu skinin fiyatı 1 lira. Hemen son tabancamıza geçelim. Desert Eagle'ı seçtim. Neden Revolver R8 seçmedin diye soracak olursanız henüz şu anda Revolver'a ilişkin sadece 4 tane skin mevcut piyasada. Bunlardan 2 tanesi çok pahalı. Bir tanesinin görüntüsü gerçekten çok kötü. Ucuz olabilecek Crimson Web, Crimson Ağı skin'i ise henüz 2-3 lira bandında görevde kullanılmışları ve görevde kullanılmışların görüntüsü ne yazık ki eskimişe yakın. Yani çok hoş bir görüntüsü yok. O yüzden şimdilik Desert Eagle'la gideceğiz. Skinimiz Meteor. Fabrikadan yeni çıkmış durumda. Böyle kahverengi altın renklerin ağırlıkta olduğu bir skin. Fiyatı 1 lira. Hızlıca hafif makinelere geçiyorum. Makon skinimizin ismi Süslü. Gördüğünüz gibi böyle antik Mısır figürleri var. Böyle motifli bir skin. Ben böyle skinleri aslında çok seviyorum.
Bu skinimiz de az aşınmış durumda ve 27 kuruşa almışım ben bu skin'i aldığımda. MP7'ye geçiyorum. Zırh Çekirdeği isimli skin. Aslında MP7'nin o asil bir duruşu var. Ona uyan bir skin. Çok renkli bir skin, MP7'ye uymazdı. Fabrikadan yeni çıkmış durumda bu skin ve 34 kuruş ağırlığında, oldukça ucuz. UMP 45'e geçiyorum. UMP 45 çok seçenek sunmuyor bize oyunda skin konusunda, olanlar da çok başarılı değil. Karbon fiber ise böyle asil bir duruşu var, sade bir duruşu var. Bu da fabrikadan yeni çıkmış ve sadece 17 kuruş ağırlığında. Oyunun en çok tercih edilen, en çok sevilen veya en çok nefret edilen aynı anda silahlarından birisi P90. P90 çok sayıda skin çeşidi sunuyor sizlere. Ama fiyatları biraz yüksek olabiliyor. Asiimov'un da P90 skin'i var örneğin, fakat bizim amacımız bütün envanterimizi 20 liraya doldurmak için fiyat performans anlamında P90'ın modül skin'i gördüğünüz gibi hoş, renkli bir skin, mavi tonlu bir skin ve sadece 1 lira değerinde şu an elimizdeki modül az aşınmış ama çok da fabrikadan yeni çıkmıştan farkı yok. Son olarak hafif makinelerin PP Bizon silahımız var. Osiris skin'i aldım. Biliyorsunuz USB silahında da Osiris skin'i mevcut. Siyah, sarı ve beyaz renklerden güzel bir kombinasyon. Böyle değişik bir kombinasyon olmuş. Güzel bir kombinasyon olmuş. PP Bizon'da da Bizon silahında da alabileceğiniz çok sayıda skin mevcut. Özellikle Antika skin'i bayağı hoş olan bir skin ama yine biz fiyat performansı gözettik. Elimizdeki bu Osiris skininde az aşınmış durumda ve fiyatı 1 lira. Hemen tüfeklerimize bakalım. Galil'de roket patlaması isimli skin'i seçtim. Özellikle bazı arkadaşlar böyle rengarenk cümbüş skinleri sevmiyorlar ama ben hoşuma gidiyor. Böyle ayrı bir tat katıyor oyunu olduğunu düşünüyorum. Roket patlamasında da böyle mavi, kırmızı, beyaz renklerin oluşturduğu hoş bir skin var. Galil R'da da güzel skinler var ama fiyat performans anlamında alabileceğiniz iyi skinlerden birisi bu. Elimizdeki görevde kullanılmış ve 29 kuruş ağırlığında görüyorsunuz, bazı aşınmışlıklar hemen dikkati çarpıyor. Hemen AK-47'ye geçelim diyeceğim. AK-47'yi yanlışlıkla elimden attım. AK-47 oyunda en çok kullanılan silahların başına geliyor hiç kuşkusuz. Çok geniş bir yelpazesi var ama kullanıma bağlı olarak da skinlerin fiyatları çok artıyor. Gerçekten muhteşem AK-47 skinleri var ama 50-60 liraları, hatta böyle 1000 liraları bulan çok sayıda skini var. O yüzden ucuz ama güzel bir AK-47 skinim olsun diyorsanız seçkin yapım tam size göre. Üstündeki yazılar biraz dikkat bozucu olabiliyor ama oldukça şık duruyor AK-47'nin bu skini. Bence AK-47 skin olmasa da oldukça güzel duran bir silah. Elimizdeki seçkin yapım görevde kullanılmış durumda ve fiyatı 1 lira. Geliyoruz SG 553'e.
Arada bir tane Scout'u atladım. Ona hemen döneceğim. SG553 ne yazık ki bize çok sayıda skin seçeneği sunmuyor. Hepsi birbirine benziyor ve bence çoğu güzel değil. Nobles Pulse isimli bu skin biraz renkli, mor renkli. Yine güzel bir ahenk katıyor bence. Hoş bir görüntüsü var ama böyle renkli skinlerden hoşlanmayanlar var demiştim. Bu skin şu an bizdeki görevde kullanılmış ama aşınmaları görüyorsunuz oldukça fazla. Sanki böyle eskimiş statüsündeymiş gibi. Elimizdeki SG553'ün fiyatı 1.18 lira. Atladığımız Scout'a hemen gelelim. SSG 08. Scout'un elimdeki skin'i Abyss skin'i, böyle mavi tonun ağırlıkta olduğu oldukça hoş, koyu mavi, açık mavi. Hoş bir skin. Elimdeki Scout az aşınmış durumda, 50 kuruş. Bu tarz ucuz skinlerin stat trackları, yani işte öldürdüğünüz kill sayılarının silahın üzerinde yer alan bir sayıcın olduğu versiyonları da oldukça ucuz oluyor. Örneğin SSG Abyss'in stat track'lı versiyonu tahmin ediyorum 1 lira gibi bir fiyatı vardır. Hani öyle bir 50 kuruş eklemeyle de stat track'lı halini alabilirsiniz. AWP'ye geçiyorum. AWP skinleri çok sıkıntılı. Diğerlerine göre daha pahalı ve daha az sayıdalar ama çok güzel skinleri var. Burada tercih ettiğim skin Çıngıraklı Yılan, bir de Solucan Tanrısı skini var. Fiyatları birbirine yakın olan. Elimdeki Çıngıraklı Yılan'ın fiyatı 3 lira, görevde kullanılmış durumda. Yıpranmaları görüyorsunuz ama o çıngıraklı yılan deseni bunu biraz ne derler, kamufle etmiş durumda. Hızlıca devam ediyorum. Son tüfeğimiz teröristlerin otosu G3SG1. Çok seçenek sunmuyor oto silahlar. Ne Scar ne G3SG1 bize çok seçenek sunmuyor. Yeşil Elma isimli bu skin fabrikadan yeni çıkmış. Fiyatı diğerlerine göre oldukça ucuz. 13 kuruş. Bu tarz ucuz silahların dediğim gibi StatTrak'larını da tercih edebilirsiniz ama bildiğim kadarıyla Yeşil Elma skin'in StatTrak'ı bulunmuyor. Terör silahlarında son olarak da ağır silahlarımıza bakalım. Nova elma şekeri çok hoş bir skin, hoş tercih edilen bir skin. Aynı zamanda Glock'ta da bir elma şekeri skin'i var. Kırmızı renklerin ağırlıkta olduğu bu skin tercih edebilirsiniz. Nova'larda tercih edebileceklerinizin başında geliyor. Elimizdeki bu skin fabrikadan yeni çıkmış durumda ve sadece 25 kuruş fiyata sahip. Hızlıca devam ediyorum. Otomatik pompalı tüfeğimiz XM 1014 veya 1014. Çok sayıda skin seçeneği sunmuyor bize. Güzel birkaç tanesi var ama onlar çok pahalı. Ben yine ucuz olması amacıyla görüntü olarak da idare edebilecek Civa isimli skin'i seçtim. Bu da fabrikadan yeni çıkmış durumda ve fiyatı 30 kuruş ağırlığında. Son 3 silahımıza geliyoruz. Sawed Off gerçekten oyundaki en güzel skinlere sahip silah. Çok güzel skinleri var. Rengarenk olanları var. Böyle antika desenli olanları var.
Bu skin çok rengarenk değil ve Sawed-Off'un o orijinal halindeki orijinal renkleriyle de o tahta deseniyle de çok uyum sağlamış durumda. Origami isimli skinimiz az aşınmış durumda ve 30 kuruş. Son iki silahımız terörlerde M249 Sistem Kilidi isimli skin. M249 ve Negev'in skinleri çok pahalı değil. O yüzden seçenekleriniz bol orada ama güzel olarak çok fazla seçeneğimiz yok. Sistem kilidi görüyorsunuz. Kırmızı renkler hakim. Az aşınmış durumda ve 30 kuruş. Evet, son skinimiz, silahımızın son skini Negev'den Mano var. Görüyorsunuz güzel bir deseni var. AWP'de de vardı bu skinin aynı zamanda. Oldukça hoş, oldukça böyle doğu ezgileri taşıyan bir skin. Yine çok güzel bence, hoş duruyor. Negev üzerinde az aşınmış durumda ve 26 kuruş değerinde. Hızlıca şimdi bir de tanıtmadığımız Counter Terror silahlarına bakalım. Kendimizi öldürdük. Oyun bize round berabere dedi. Şimdi CT skinlerine bakalım. Ama paramız gördüğünüz gibi 13.150'den başlattı. Umarım paramız silahları göstermeye yetecektir diye düşünüyorum. Ya da şuradan hemen konsola yazarak, evet, konsola maçı yeniden başlatalım. Paramız bir fullensin, sıkıntı yaşamayalım. Evet, USB skinimiz kan kaplanı USB'de, USB diyorum. USB'de tercih edebileceğiniz çok sayıda skin var fakat kan kaplanı bunlar arasında fiyat performansı iyi olan bir skin. Bende bir yapıştırmalı halde geldi. Gördüğünüz gibi hoş durmamış yapıştırma. Bu beyaz noktalar skin üzerindeki çok hoş görünmüyor. Bu kan kaplanını az aşınmış durumda ve fiyatı 80 kuruş. Ben çok sevmiyorum kan kaplanını. M4A1S'te de var ama Guardian gibi çok güzel bir skin'i var USB'nin, USP'nin. Fakat onların fiyatları oldukça pahalı. Hızlıca tanıtmadığımız diğer tabancaya geçelim. 5-7 oyundaki en çok sevdiğim silahlardan birisi. Çok güzel skinleri var ama biraz pahalı. Portakal kabuğu yine bizim fiyat performans açısından tercih edeceğimiz bir skin. Hafif böyle solgun bir turuncu rengi var. O portakal kabuğunu da çağrıştırıyor. Fiyatı 50 kuruş ve az aşınmış durumda. Hafif makinelerden MP9'a bakalım. Terörde olmayan Dart skin'i ok, yani siyah ağırlıklı, özür diliyorum. Siyah ağırlıklı aşınmışlıkları görüyorsunuz ama o da o siyah ve gri renkler güzel duruyor. Görevde kullanılmış bu skin, fiyatı 70 kuruş. Evet, tüfeklerimize geçelim. FAMAS yine oyunda bize çok çeşitli skinler sunuyor ama bence çok başarılı değiller ama Mücadeleci Z skin'i bence çok güzel durmuş. Bu üzerindeki o kırmızı, turuncu, siyah renkler, o beyaz çizgiler FAMAS'a güzel bir hava katmış. Elimizdeki FAMAS'ın Mücadeleci Z görevde kullanılmış durumda ve fiyatı sadece 29 kuruş.
Geldik en pahalı skinimize, M4A1S'in skinleri genel olarak pahalı. Birkaç tane ucuz skinleri var ama ben onları çok tercih etmiyorum. USP'de kullandığımız kan kaplanının da M4A1S versiyonu var ama bence M4A1S'te bir skin kullanacaksanız tercih etmeniz gereken Basilisk. Hem orijinal silahın görüntüsüne çok yakın bir görüntüsü var hem de bence çok asil duruyor Basilisk figürü üzerindeki ve en büyük avantajı da şu: az aşınmış olsun, eskimiş olsun, savaş görmüş olsun veya işte fabrikadan yeni çıkmış olsun, üzerinde bir resimden ziyade bir desen olduğu için o aşınmışlıkları, savaş görmüşlükleri, eskimişlikleri veya görevde kullanılmışlığı çok fark etmiyor. Yani skin dereceleri fark etmiyor ve hepsi birbirine benziyor. Elimizdeki Basilisk M4A1S görevde kullanılmış ve fiyatı 4.38, en pahalı skinimiz. Hızlıca ilerleyelim. AUG'a geçeceğiz. AUG'un çok sayıda sunduğu seçenek yok. Harika bir Bukalemun skin'i var fakat renginden dolayı, yani bu kutu açılımındaki o işte takas kontratındaki renginden dolayı biraz pahalı. Eğer paranız varsa, kullanmak istiyorsanız, harcamak istiyorsanız tabii ki Bukalemun'u tercih etmelisiniz ama iyi görünümlü bir Bukalemun 17-18 lirayı bulabiliyor. Yani neredeyse bizim bu videoda bugün tanıttığımız bütün silahların toplam parasına bir silah alabiliyorsunuz. Elimizdeki skin yanlış bilmiyorsam son gelen Revolver Case'ten çıkan Ricochet skin'i görüyorsunuz. Hoş, böyle açık mavi gri tonları hakim. AUG zaten kendiliğinden çok kaba bir silah. O yüzden skinler pek AUG'a yakışmıyor. Elimizdeki Ricochet gerçekten bir fiyat performans başarısı gösteriyor. Çünkü görüntüsü güzel. Duruşu güzel. AUG'a oldukça yakışmış. Görevde kullanılmış ve 70 kuruş değerinde. Evet, tanıtmadığımız artık son iki silahımız kaldı. CT'nin otosu Scar Mağara isimli skin görüyorsunuz. Mavi tonların, okyanus renklerinin ağırlıkta olduğu oldukça hoş duruyor. Scout'ta SSG 08'de kullandığımız o Abyss'e benzeyen bir skin. <clears throat> Her iki takımın da otolarının skinleri çok çeşitli değil ama fiyatları oldukça ucuz. Elimizdeki mağara fabrikadan yeni çıkmış ve 34 kuruş değerinde. Ve son silahımıza geliyoruz. Mark 7 Kobalt çekirdeği. Yine mavi yeşil tonların ağırlıkta olduğu hoş duran bir silah. Silahın ağırlığına pek yakışmıyor ama böyle renklendirmek isteyenler oyunları bu skin'i tercih edebilirler. <clears throat> Özür diliyorum. Elimizdeki kobalt çekirdeği 20 liraya nasıl bir envanter kurabileceğinizi göstermek istedim. Kullanmadığımız 3 silah var. İşte P2000 gibi veya Tec 9 veya 57 yerine CZ75 kullanırsanız o gibi ve yeni gelen <clears throat> çok özür diliyorum. Yeni gelen Revolver R8 gibi onlara ilişkinde bir video yakında çekmeyi düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuzda 20 liraya bir envanter oluşturduk Counter Strike Global Offensive'de. Ben kendimce fiyat performansı en iyi olan silahları, skinlerini seçtim ve sizlere tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır videodan. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.